Hamı insanlar dostlar, ben bugün e, sizlere bir yerde Hatvarıldın <laughs> ikinci, e, üçüncü ne ikinci 3 Üçüncü bölümünü devam ediyorduk. E, burada görüyoruz ki evimiz bu bizim. Akıncı aldı evimizin. Burada görün 70 benzin düzeltmiş yani burada peçimiz, e, titanyumuz, demirimiz hamısını burada. içinde de Totamız, e, peçimiz, zattı zürtdü, paxtı çarptı. Burada belə gəlir şey. Nəysə bu gün e, bir-ikidən yeti öldürməyi fikirləşirik. E, yeti öldürdükdən sonra burada gördünüz bu dəridən e, burdakı e, yoğun hardadodan baxaq. Burdakı belə gəl. İşdə işte bu. Burdakı bu yoğun paltərdən tikərək qarlı bölgəyə gedəcəyik. Vuralam ha. Məndə pistolet var. <laughs> Fucking goodness. Ya ya ya. Aman diye. gel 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 de. aman. Gel. Mısınlar, de o bir sen misin Lazım diyor o ama animasyon ne istemem. Çok seksi animasyonlar var. Vay <laughs> ama. Okay. Yardır. Tamam. Yer. Geçen bölüm göstermiştik Metra'yı tanıyor biz görsetmiştik ben bildiğin Yok görsetmemiş, mi? görsetmemiş. Özürümün görsetmemiştik mi? Bu alemdeki de bu arada Titanium Pickaxe Yani Titanium Pickaxe Eee bu Demir Pickaxe'den bir defa daha Eee Sürekli kırır yani Bunu beş defaya kırır bu defa, defa e, Üç defaya Ya da dört defaya Kırır yani Eee Ve Demir Pickaxe'den Daha mükemmel vurur Eee gel Bir de geçen bölümde manyağımdan çıkan bir tane pikex var. O da e, hem o daşı, daşı. Ha, öldüm, ha, öldüm. Demiri, <laughs> mango. <laughs> <laughs> Niye öyle sen? O şey sen. Hadi, ne bileyim, bilmirdim bu sakal böyle cüzdü. Öldürmez ki o şey sen hele. Neyse. <laughs> Öldürdüm baby, işte defa Papağa çıksam abi. Yok ay yok. Ben de sen niye biliyorsun? Bir de çeken bana. Mene. Biz de bir de çeken şey. Hürmet elem, Ve işimiz de dedi. Abi bakın bu da yiğit dostlar. Bu yetimdi Bunun eee vurmağa gelmişik. Bunun çıkan deriden. <laughs> Anam. Aynen. Bundan çıkan derden bari gel kömeğe yetim düşüp tamca. Vurabilir. Öldü. Öldüm, öldüm. Gel be Yetim <laughs> is coming. <laughs> Üf ne vur be. Sen daha ancak düşene de. E silah olan sen sen. Silahın o gülesini atmak sen. Lok oynayan bana. Da Bak vurdu düşük. vurdu. Daha kaç 90. kaç kaç. Mal mal. 28 değerli köşe. Abi heyvan bana ne istiyor? Bir bu tarafı gitti. Adamları kesip heyvana laf pis gitti. Ya ya kaçır kaçır. Kim yetim kaçır ha? Yes. Ha benden menden kaçacak da ne? Bu da bizim vurmuş. Ben yazdım Sen ben. Ay zibi. Oha. Yağ çıktı ama. Sen yine. yağ çıktı. Bir de bu yetimlerden iki tane şey çıkır. Bir dört tane yağ çıkır. Dört tane yine yani bu iki x server olduğu için iki x server olduğu için yani normalde iki tane yağ çıkır. Bu sefer iki x olduğu için 4 dört tane çıkır. Pardon, Ay, Come on. Anladım. Vurdum ya vurdum. O üstüme geldiler. O yani vurmaktansa anlamadım. Ne var? Kalaydan kişi daha da var mı? Daha hani. öldürürüm. Gözü gelin, gözü gözü. Ölmek yüzdesin amına. Ne diyor? Aa bu tarafa gel. Evet, Vuramadım hani. bir evet. adama loh. Şimdi bütün domuz zezze tam üstümüze gelsin bir sen. O yetiyor bir tek. Ben aldı bir de gel. <laughs> Neyse devam edeyim dedik e, yetim bir den de yetim öldürdük. Burada dersi dersin elinde bir den palta tıkesiyim. E, bu, o, bu. ne var ya? O yok. Bu bunu tıkesiyim. Şimdi e, buradan iki tane yumuzu. Buradan da dermiz. Neyse devam. O yes. Bir de o da baskın kim bir şey oldu ne oldu bilmem daha. Onlar. <laughs> Burada indi bu paltar e, soyuqdan 50 faiz 50 faiz da bize ama köyünün paltarımı giyin al o birisi asla <daha> budur ama oh, paltarımı budur. Animasyonları <laughs> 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 <Ooh. bus provocator> bu arada da Bu böyle asker duruşu diye Bu yarra, YEs <laughs> parmak şekilde parmak göstermek vurma, yani testimem, dans, danslar önce çok aşıkım dans, singleler. Oy. Evet, şimdi daha seksidir Tepki verme. Oye Oy. Oy. dur, dur nasıla ne ayer ha Ay video bakan diye sebep giydim da. ben Ne daha şimdi de teslim olar baba teslim ol Ha teslim olmak hazır dizi de teslim ol Bu da işaret um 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 um

Ayıqın tepənə. Haydadan məbi də gedim qalın paltar geyinəmi? Niyə? Hadi bu nəziktir deyə. Hansı sanki yağ yoğundur. Gecə deyib söylürəm. Hər dəfə mən qalın düzəldirəm. Düzəldəməsə yoxdur, yetini bütün bacasına özüm düzəldirəm. Yox, o birisi qalındır, ondan biraz al çevirəm. Hə bir. Onu. Onu düzəltmə, daha yetim öldürəy görüm düzəldərəm. Hə, işlə. Işte. Göndə onda qündüz olsaydı çıxar, göndə. gözde. Her <laughs> <laughs> er, bir şeyle bir bir de başımızı da tak. Buradaki derler arayın. Bir tane şey cadde. Bu ne diyorlar? Rupa bir de atom var onu cadderim ben. 250 der. Demirimiz mi? var. 250 dem der sende. Ha ben de. Çok kan bir cadde. Nerede? Hı. Titanium'da. Bizim demirimiz yok. Demirimizin hamısı işletmiş. Ay 20 demirimiz olsa bak bundan düzelderdik. Nerede o bakım? Bakınca bak. Aa bu nedir? Lazımızdı. <laughs> bundan kraftimizi aldı kırılık. Maşinədir sökməyə istifadə edə bilərsiniz. A, buymuş la. Mən bunu bilmirdim. He, mən də bilmirdim. Təzədir tə. gəltdi la. Yemek var? Zor çiraşdı. Yoxdur. Bitkilərimiz 14 dənə. Okay. Bitkilərimiz çürük. Və külümüz dalırıq. Ayıb benzin düzəltməyi də hazır göstərək. Əti kül edirsiniz, küllə e, çürümüş portağalı birləşdirib burda materiallərdən benzin. Güzel de bilirsiniz. Burada benzinimiz güzel de. Ben benzini maxladım. Bu arada 20 dene 20 denesini bir sadece bir dene yani 20 dene titanyumu ne burada? Bir dene benzinle de yandırabilirsiniz onu. <laughs> Niye özünü yandırsın? Şey de ya soğuk yüzden. Şey dedi, benzin kabı benzin kabı bile ki bazı oraları pişirmek için lazım olur. Bəli, benzin kabı e, titanium yaş e, yaşlılar ne de onlar da oxuyaq bir dənə burdan. Hardadılar? Ayət edəbət də var, onlar da oxuyaq bir tane. Bakın, yaşlıda bu e, Adı nədir bunun? Skeli mondinium, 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 e, mondinium pikex var. normal titanium uranium pikex var da. Mondinium, e, uranium, uranium da şeydi... E, Ata diyeyim. ultranium ən güclü ordudur amma çox taqlıdır. Amma monium, mond mondonium, mondonium e, daha e, az tapılır, daha az taqlıdır, ancaq daha dəyərlidir. Amma bu nə? Ultraiumsa daha çox taqlıdır, ancaq daha dəyərlidir. E, bu da qəribə bir şeydir. Qadranı videoda səninlə qınaqdı qardaşım, ət yaş. Nə? Patetik. İndi daha necə düş dribiz gedək dan ha. Okay, gel C C Evimizin C yanında bir şeyler zor oluyor falan. var. Oy kapatın. Tak. Tamam. Şimdi ben yok atsın. Come on, o titanium orunu gösterdi. Titanium orunu gösterdi. Ha yani, düz et. Titanium orunu gösterseydi. Kesin de video izleyen yakışı bilenler de var. Söyle söyle bize. <laughs> Abi de yok atıştık işte, titanium orunu. Eş neyse ciddi bir tarafa. Bir tarafta 100 derece dolaştı. Neyse bir daha bir ikiden de yetim olacak sana da patates tutacak ondan sonra artık ikinci, üçüncü, dördüncü bölümde de karlı bölgeye gitmiş olarak. Ee, beşinci, altıncı bölümlerde de artık ev tikmiş olarak herhalde. Ev ne de şey, maşin. Ne daha yani şey anlamadım. onuncu bölümde ki ev patladarık. Onuncu bölümde de inşallah ev patladarık. Söyle ya. Ben aslında e, patates paltardan düzeltmiştim. Ancak çatışmaya girdim. İki nefer Birini öldürdüm. O bir sinirle şatkan daradı Öldüm. Yedim he. Çok zeydim. Ah. Sen vurmadın ha? vurdu. Bu, Alın, Neyse. Orada sen ha. Ha o o o orada içine girdim. Neyse burada bir çok titanyum oralar var. Evet. O bakın titanyum oralar var. 2 3 3 4 4 tane yan yana titanyum var. Yani evet, bu da titanyum oralar görüyoruz ki. Eee titanyum bu. Titanyum oralı. Aha o, öyle bildim adam hayvanmış. Ne zor da 4 5 tane yan yanadı. Titanyum çok da yani lazım. Lazım bir şey değil titanium yani yani demir normal nerede yani sıradan aitimdi ancak daha çok işlenir titanium ise bir üst seviye aitimdi ama daha az işlenir bu da garip alıklar şeyde Onu silah etmeye iş götürmeye silah etmeye yarıydı ne uf o uzuma girdi o akıdan o katlılar ise aha o katlılar ha o katlılar come on come on action Hack olmasa iyi olur. Yapacağım daralmaya Hack olmasa iyi olur. Sen üstüne kaç. Başlık atışım onu vurup öldürdü. Uf oh. çok pis vurdum ha. Çok pis vurdum. Bir de headshot yese ölürse. İnşallah. Oo! Oh. Oha! Oy yetim düştü doğamca. vay bir öldürdün onu. Öldü öldü ha öldürdüm onu. Bu da içi bana. Hayır sen kaç. Ay ben taraf gelmedi ha. Oha O yetime düşürdü bu ne iş? Kom kom kom. Gitti. Aldın mı? Ne item vardı? Çok item yok idi onsta. Neyse öldürdük. O da bir şey. O kadar güller işletmeye değmezdi ama bizim. Yani Hayır de... güller en rahat tap düzen şeydi abi. Özel tapanca güller. Ha bir şey bu ser asattı. Bir de şey donran. Solda adamlar var ha. Neyse indi öldü. Ciddi ciddi donuram bu deki. Son eve kaçtı. User Eve kaç. Hmm. Bir de dayak şimdi saç dayak Eve kaç. Gözde. Donuram 39 38. <laughs> Oy zibil. Uçtum. Ay donurdum. Sat zibil. Yavaşın yağmaç satma. Tez gene. Eve eve eve. Ayağım kim şimdi... girdi? Ama. Ne yani. dese? Videoya da konuk da. geldi. Evet. mı? mı? Ne Ben videomda <laughs> seni şevle şeref net edeyim. Özünü böyle büyük bir şeyle hissele. Benim bu esto. Ne oluyor? Atmel doyunuyor videoda. O sorun şu geçe ne? neyse. Haydi yani bu heyvanlar da ne şey yok da. Durmak olmaz. Dondre oynuyor. Oha. Gel eve gel be. sen seslen gel. Oha bir nefer kapının ağzında. Kapının ağzında. Oha oha. Oha shotgun var amına. Oh, bağladım Ay Allah. Düz kapının ağzında adam var. Düz kapının ağzında adam var. Hiç olmaz. Sen öldürer. Girme öl. Çıkma öldürer. Hiç olmaz. İki kapıdır. Korkası bir şey. Gözde biraz üzüm gibi. Sen niye bile paralı sen? Zibil e bu yanır hem zehirlenmişim gözde. İki tek gözüm özümü üzüm Neyse videomu değerlendirak mı da? Dislik olup. Bilmiyorum. Değer değerlendir bari. Diyan her diyandır Neyse eşkilerler ancak biz evin içindeyiz. Bu da bizim için e, çok da bir şey diyor yani. Öyle eşkiler. Öyle ne alak bir ben temiz su oynayıp giyerim Ben yani de temiz su oynayayım Temiz su oynayıp adamları su oynayayım Ha gördü onu bize de bir yedi yiyor Gözde Temiz su oynayayım ben. ben de şey var Bırak. Sen temiz su oynayamazsan olay baltan azat git Sen çünkü adam öldürmemezsin yok değil mi? Ulan hayatım yatarsın evet. Yani biz cebimizde yok olay neyse Tekin tekin tamam şey. Neyse cüzdan etmiyorum tekin Mə tap. Daşdan belə bir şey gəlir. Allah səninə bu. Daşdan bir dənə balta gətir ki, yeyək. Bezə gözünə də açınar, tutub bir balta. Oquzdan gəlsən bizə. Bezə. Is coming. Gözünə də bax, oqun da tük. <öyle> şey. <laughs> Shotgun mərebəni hələ də öləsiyir. Amma çöldürdü, Allahın şükrə. Shotgun da hə, onun çətəmlə özünü düzəltmək rahatdır, ancaq gülləsini düzəltməkdə dostlar. Həqiqətən çətindir. Evet. Sən elə baltadan əzəc, çüngçük səni adam öldürmə öldürməyin yoxdur. Yaxşı bir şeydir. Şey Sən silahın var. Baltadan gəlir. Silahın yoxmasa? Ha? Yox, ə baltam. Nə ki? Ay öldü. Adam öldürmüşəm ax, gedəsidir. Ay da gözdə-gözdə qapın var da, qapın qapın. Balacım. Cüm. İndi, come. Amına vadin bu. Nə, bıra? Ola, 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 ola. Ola, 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 ola. Gına, gına, gına. Ola, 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 çaklı. Dongozcu bu dostum. Bu <laughs> oy bile uçura. Dongozcu mu bu? Hardan gel katıl? Hardan girsen? Ne sen? sen? Amerika, İngiltere, Romanya, Fransa sen Yoksa Pesi? Hala <laughs> you from Pesi? <gülüyor> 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 Shotgun gülesi var mı dostum? You are ammo, you fucking amına. var mı? Şey var ne baltan mı alan sen Doğru Dobra ne arasın? Çakal ay şey çakal ay çakal kadar <laughs> Şatkamın var benden kaçsan öyle yere gir O dostu geldi Dostu geldi Oy bile Baltan atı geldi kaçak, O da bolttan cimurdu Oha hiç şey dağıttı vurdum hs vurdum Donguzları öldürün <gülüyor> <gülüyor> Öldürsün donguzları onu öldürün Boy dondlar. kill it <gülüyor> Boy boy <gülüyor> Dolozlar benim dostumdur. Bekle hayvanlar onları öldürdü. <laughs> Hücum amına. <omunlar. gülüyor> <laughs> al amına. Ay bu öldürdü. <laughs> gözde gözde bekle hayvanlar bunları öldürüyor. <loughs> adam öldürmem. Oo o hayvana çundu eşek eşek neyse dur <laughs> eşek. Uh, eşek tecavüz ki gibi O adamlar miniller. O adam öldü öldürena... diyese. Yok ölmedi, ölmedi. O yetine tutmuş ama onun üstüne çıkıp dura bak. e, bu videonun adı belli oldu. Hayvanlar bizim dostumuz. O öldürdü, öldürdü. <gülüyor> öldürdü. Amına koyduk. Amına koyduk. Hayvan da önce saldı. Yeti düştü <güler> <da> amca. Bunlar dikkatini seçerim. Sen de bunları bas öldür. Ey, sen de bu loot'u götür. Hayır, benim de damcım 3 tane var. Bunlar da. Gözler, benim damcım çür. Benim damcım hiç çür. 3 tane var. Onları tut. Sen de ancak çür üstüne. Gözde abi burada değer item yoktu. Değer item yoktu. Güllesini götür, şatkan güllesini götür. Şatkan zaten düşmedi. Güllesi güllesi. Ha güllesi de düşmedi. Ne de düşmüyor shotgun güllesi. Ya buralardaki O adam öldü mü bas? Yok bilmiyorum. <laughs> Heyvanlar bizim dostumuzdu. Videonun adı. <laughs> Neyse sağ olun sağ olun <laughs> dostlar. Gel videolarda görüşmek üzere like, abone, e, yorum ve paylaşmayı unutmayın. Sağ olun.